Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videomuza merhabalar diyorum arkadaşlar. Sizlerle bugün e, Legolarla bir şey yapacağım. Öyle <laughs> ne yapacağımı ben de bilmiyorum ama bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gemi gibi. Mesela mesela gemi gibi. Evet, gemi yapacağım hatta biz. Hatta uçak yapacağım. Ben neyse uçak yapmayı daha çok seviyorum. Yani çok da zor yapılıyor da ama neyse. Hı, tamam bak böyle olacak. Temel böyle bakın, böyle oluyor temeller uçağın. Yani benim yaptıklarım uçaklarda öyle oluyor benim temelim. Aha, çıktı. Hı. Hah. Bir de şu daireyi takabiliyorum ama taka, takabiliyorum hatta. Hı, takıyorsun böyle. Hatta takılsa gerek yok yani. Şimdi direkt bir sürücü koltuğu mu öyle bir şey yapacağım. Aha, kırıldı. Hatta direkt temeli yanlış yaptım ben ya. Hı. Hı. Şimdi bunu böyle buraya geçireceksin. Hatta direkt böyle yapsam. Sonra kanadı şuradan geçirsem. Yoksa buldum. Ama Legolar da çok şey, hiç birbirine takılmıyorlar ki. Şimdi kanatları direkt buradan çıkacağı için, bakın kanatları direkt buradan çıkacağı için ilki bunları böyle uzatmam gerekiyor.
Hı. Buradan güzel bir gemi çıkacak. Hayır, ben gemi yapıyorum. Gemi yapacağım hatta yani. Uçak da güzel, gemi de güzel. Aa, kırıldı. Girmiyor ki. Hı, tamam. Ya bu Çin anıtı oldu ya. Bu Çin anıtı oldu. Tamam bak, bu bir yerde kalsın. Burada daha çok Legomuz var. Onlarla daha şimdi bir şeyler yapacağım. Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Bir kule yapalım hadi. Kule yapacağım. Karelerden kule yapacağım. Şu kalmış. Yaptık. Şimdi ilki bu. Şöyle gösteriyorum direkt size. Koydum. Birazdan şuradan göreceksiniz. Hesaplamalarıma göre senin çıkman gerekiyor. Ama bu yarım. Yok, yarım değilmiş. Hesaplamalarıma göre görmen lazım ve gördüm. Başka kare. Heh. Şimdi başka kare burada var. Koydum. Birazcık konuşmadım, pardon. Ya girsene. Girmedi. Hı, bu girdi. Yok. Girmedi diyecektim, girdi bakın. Sonra oh, üç. Hmm, şu direkt dört oluyor, tamam. Artık bunlarla uzatacağım. Dörtlerle yani.
Bir yandan da yani rastgele <laughs> şeyler yapıyorum. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bakın. Aha. Bak. Şuraya tak yaptın. Yaptın. Sonra da buraya koydun. <laughs> Bak bu bitti. Şimdi iki tane malzememiz var. En son bunları ben bunu sergilemeyeceğim. Bu çok kötü ya. Bir şey yapmaya çalışıyorum. Bunu odama koyacağım. Böyle şey yapacağım. Bu, bu. Eklentiler yapmak istiyorum. Buraya tutunmak için bir şey yapıyorum. Bu buraya takılıyor mu? Aynen öyle. Herhalde takılmıyor. Bu buraya takılıyor. Ve takılmıyormuş. Bu ne lan? Allah! Kırıldı. Heh. Hı. Garip olmadı hatta, güzel oldu lan. Ya ben tek buna modifiye yapmak istiyorum. Hı. Şunu şuraya geçirdim.
Şunu şuraya geçirdim. Bak şu an böyle gidiyorum. O ben robotik bir şey yapıyorum herhalde. Ne yaptığımı bilmiyorum ama. Şunu şuraya. Hatta dur şunu çıkart. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Bunu ise şuraya. Hatta buraya değil. Bura kaptan yeri. Bunu ise buraya koydum. Hepsi yani bir şey yarıyor. Ben öyle biliyorum. Yani ben ismini öyle koydum. Bu ise buraya. Bunu da şöyle, bunlar da gemi olsun. Gemi değil de yani. Şey, anladı sen de benim. Aa, taktım. Bir tane daha ikili var. Bu ise, aa bu takılmadı. Bir şey olmaz. Takmayalım. Bunu bunu buraya takayım. Aha. Bunu harbiden takmayalım. Şimdi bir bu var. Bir bak. Böyle bir sandık gibi bir şey var. Onu da takacağım. Aa, bunu da buraya takayım. Taktım. Bura bilgisayar şey olsun. Mesela gemi kapandığında da bu kapansın. Öyle olsun. Tamam. Şimdi bir de bunlar, bunları da şuradaki kenarlara koyuyorum. Şuraya koyacağım. Alttaki köşelere koyuyorum yani. Şuralara koydum. Şimdi hmm, bunu buraya yakışık. Daha çok koyacak şey var.
Aradığım şeyi bulamıyorum. Buldum mu buldum. Buldum mu buldum. Buldum mu buldum. Buldum mu buldum. İstediğim üç şeyi de buldum şu an. Hatta dört şeyi buldum. Hatta beş şeyi buldum. Altıyı da buldum. Her şeyi buldum istediğim, bakın. Şunları istiyordum sadece. Şimdi bunları kullanacağım. Bunları da şöyle kenara koyalım. Bunlar kaptanın oturduğu yerler. Oturak gibi düşünün. Bunlar da silah şeyleri. Şurada bir şey var ya, onu ben silah diye kullanacağım. Ama nereye koyacağım? Oha! Şuraya taktın. Kapattın silahı. Şöyle bir açtın. Bir sıkacak. Tamam. Arkadaşlar bir de buraya bunu koydum. Bunu bunu ise hatta bakın bunu çıkaracağım. Buraya da bunu takacağım. Taktım. Şimdi bir de bu kaldı. Son herhalde. Hem buna bir şey taksam. Girmiyor. Bunu hatta bir yere takmayalım. Bitti. Arkadaşlar bu bitti. Şimdi bir yere koyduğumda nasıl gözükecek ona bakacağım. Arkadaşlar son hali de böyle. Sergilendiğinde ise böyle gözüküyor. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.